Merhaba değerli izleyiciler, bugün sizlere, Çanakkale Savaşı'nda gösterdiği üstün kahramanlıkla tanınan Seyit Onbaşı'nın yaşam hikayesini anlatacağız. Onun, zorlu savaş koşullarında sergilediği cesaret ve fedakarlık, tarihimizdeki en önemli anlardan biri olarak kayıtlara geçmiştir. Bu videomuzda, Seyit Onbaşı'nın nasıl bir kahraman olduğunu ve onun destansı mücadelesinin detaylarını sizlerle paylaşacağız. bin sekiz yüz seksen dokuz Eylül'ünde, Balıkesir'in Havran ilçesinin kucağında, Manastır köyünde, sonradan adı Çamlık, şimdiki adı Koca Seyit Köyü, dünyaya geldi. Annesi Emine ve babası ise Abdurrahman'dı. bin dokuz yüz dokuzda, Osmanlı ordusunun safında yer aldı. Balkan Savaşı'nda savaşarak adını efsanelere kazıdı. Ardından, Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte bin dokuz yüz on dört yılında Çanakkale cephesinde topçu olarak görev aldı. Çanakkale Boğazı'nı geçmeye çalışan müttefik donanması, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Anadolu ve Rumeli hattındaki tabyalara yoğun bir bombardıman düzenlerken, Seyit Ali Rumeli Mecidiye tabyasında vazifeliydi. Düşman gemilerinden fırlatılan bir mermi, Seyit Ali'nin bulunduğu batarya deposuna isabet ederek patladı, on dört asker hayatını kaybederken, yirmi dördü yaralandı. Sadece Seyit Ali ve Niğdeli Ali isimli dostu, yaralanmadan kurtuldular. Tabyanın toplarından sadece bir tanesi işlevsel kaldı. Türk topçularının karşı ateşi ve Nusret mayın gemisinin önceden döşediği mayınlar saldırıyı püskürttü. Müttefik donanmasının lideri Amiral de Robeck, saat on yedi ellide donanmanın boğaza doğru ilerlemesini emretti. Bombardıman sırasında tabyada çalışır durumda olan tek topunun mermi kaldırma mekanizması arızalanınca, Seyit Ali, Niğdeli Ali'nin yardımıyla sırtına bir mermi yükleyerek düşman gemisine atış yaptı. Üçüncü atışında, İngilizlerin en büyük savaş gemilerinden biri olan H M S Ocean gemisini vurarak onun kararlılığını sarsmıştı. Seyit Ali'nin mermisi su hattına isabet ederek gemiyi yamulttu. Kontrolden çıkan gemi, Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlardan birine çarparak battı. Seyit Ali'ye onbaşılık unvanı verildi. Seyit Ali'nin taşıdığı mermilerin ağırlığı hakkında farklı kaynaklarda çeşitli bilgiler yer alsa da, yapılan araştırmalarda mermilerin ağırlığının iki yüz on beş kilogram olduğu belirlendi. O gün yaşanan olay sonrasında Seyit Ali, top mermisi sırtında fotoğraf çekilmesi için istendi ancak yorulunca mermiyi kaldıramadı. Harp mecmuası için tahta bir mermi maketiyle fotoğraf çekildi ve bu fotoğraf derginin ikinci sayısında yayımlandı. Mustafa Kemal Atatürk, Nisan başlarında Seyit Ali'yi ziyaret etti. bin dokuz yüz on sekiz yılında terhis olan Seyit Ali, köyüne döndü ve ormancılık ile kömürcülük işlerine devam etti. İlk eşi Emine'den Ayşe ve ikinci kızı Fatma dünyaya geldi. Kurtuluş Savaşı sırasında tekrar orduya çağrıldı ve büyük taarruza katıldı. Emine Hanım'ın vefatının ardından Hatice Hanım ile evlendi ve Ramazan, Osman, Abdurrahman isimli üç oğlu oldu. bin dokuz yüz otuz dörtte, Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı kanunu çıkar çıkmaz, Çabuk, soyadını aldı.
Yaşlılık yıllarında zeytinyağı fabrikasında çalıştı ve daha sonra ayakkabı tamir ederek geçimini sağladı. bir Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda zatürre hastalığından dolayı hayatını kaybetti. Seyit Onbaşı'nın Çanakkale Savaşı'nda gösterdiği üstün kahramanlık, Türk tarihinin en parlak sayfalarından birini oluşturur. Bu cesur asker, adeta imkansızı başararak, mermi taşıma görevini üstlenmiş ve düşman gemilerine karşı koyabilmiştir. Onun hikayesi, fedakarlık ve vatanseverliğin simgesi olarak anlatılmaya devam ediyor. YouTube videomuzun sonuna geldik. Seyit Onbaşı'nın yaşam öyküsünü ve Çanakkale'deki kahramanlığını izlediniz. Umarım bu video, tarihimizi daha yakından tanımanıza ve geçmişteki kahramanlarımıza olan saygınızı artırmanıza katkı sağlamıştır.